Beykoz halkımız, size özellikle tavsiyem hastaneye gelmemek için, bu hastalığa yakalanmamak için evden dışarı çıkmamanızı öneriyorum. Büyüklerimizin dediği gibi evde kalmak sağlıklı kalmaktır. İhtiyacınız olduğu takdirde çocuklarınıza ya da torunlarınızla bu temel ihtiyaçlarınızı sağlama yoluna gidiniz. Kesinlikle marketlere, alışverişlere, pazarlara ya da gezme tozma adı altında dışarıya çıkmayın. Dışarıya çıktığınız zaman 65 yaş üstü daha riskli olmakla birlikte bu mikrobu kapmaya aday oluyorsunuz. O yüzden evde kalın, sağlıklı kalın. Siz evde kaldıkça bizim hastaneye gelen hastaların sayısı da azalacaktır. Siz dışarı çıktıkça bu virüsü kaptığınız için hastalığa yakalanıp hastanedeki yoğunluğu artıracaksınız. Bizim iş gücümüzü artıracaksınız. Bu yoğunluğu azaltmanın tek yolu evde kalmaktır. O yüzden sizlerden özellikle istirhamımız evden dışarı çıkmayın. Teşekkür ederiz.